Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Mart ayında sevgili yengeç burçlarını neler bekliyor diye bir tarot açılımı yapacağız. Biliyorsunuz bunlar genel açılımlar sevgili arkadaşlar. Ee, detaylı ve bireysel danışmanlık almak isterseniz videonun açıklama kısmında yer alan e, iletişim adreslerimizden bizlere ulaşabilirsiniz. Sevgili yengeçler, ben artık bu e, samimiyetsizlik içinde kalmak istemiyorum dediğiniz bir durum var. E, ve buradan tamam ben artık kararımı verdim, ben buradan gidiyorum dediğiniz bir durum söz konusu olabilir. E, halihazırda böyle bir enerji içinde de olabilirsiniz ya da Mart ayında böyle bir enerji karşınıza çıkabilir. Ne olabilir bu? İşle alakalı olabilir. Yani mesela iş yeriyle alakalı Ee, bir takım şeyler görürsünüz. İnsanların tavırları, e, davranışları, belki size karşı özel bir e, şey değildir bu tavır ya da davranış ama e, genel bir e, şeydir. E, enerjisel olarak baktığınızda ya bu, bu e, burası bana ilkesiz geliyor artık, burası bana samimiyetsiz geliyor ya da bu insan bana böyle geliyor dediğiniz bir durum. E, bunun e, farkına vararak tamam artık yani ben burada daha fazla ı-ı, olmak istemiyorum. Ben zor da olsa kendi yolumu çizeyim, önüme bakayım dediğiniz yeni kararlar alabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bir tık kararı alırken ya da uygularken zorlanıyor olsanız da sakın vazgeçmeyin. Çünkü görüyoruz ki dünya kartı ile birlikte artık birçok şeyin iyisiyle kötüsüyle birçok şeyin geride kaldığı ve yepyeni bir sayfanın açıldığı, yepyeni bir dönemin başladığı bir süreç olacak önünüzde. O yüzden almak zorunda olduğunuz karar her neyse, gördüğünüz, fark ettiğiniz o biraz önce söylediğim şey her neyse, orada karar alırken zorlansanız da ya da uygularken zorlansanız da sakın vazgeçmeyin sevgili arkadaşlar. Çünkü hani böyle dünyanın her halini yaşamış insan enerjisi vardır ya, daha da piştim, daha da olgunlaştım. Hani bak bunu yaşadım ama e, iyi ki bunu yaşadım çünkü önümde böyle bir kapı açıldı dediğiniz yeni bir sayfanız var. Birçok şeyi geride bırakacağınız, yepyeni bir sayfa açacağınız, son derece olumlu, güzel, başarılı bir sayfa açacağınız yeni bir dönem var. Bu size iç huzurunuzu da getirecek. Bir taraftan bir taraftan e, böyle hani e, uzaklaştığınız değerlerinizle tekrar bir araya gelmenize yardımcı olacak. Belki hani ilk e, dedim ya, orada bir samimiyetsiz, bir ilkesiz e, enerji var. Onu görüp zaten yeni bir yol, e, yeni bir karar almaya e, böyle niyet edeceksiniz diye. İşte orası zaten sizin kendinizle olan e, süreciniz de belki çelişkilere sürüklemiş olabilir. Burada onların da e, yerli yerine oturduğunu, ya ben zaten böyle bir insan değilim ki ne işim var bu insanların arasında dediğiniz ve çıktığınız anda zaten o rahatlığa eriştiğiniz de bir dönem olacak. Yani hem maddi, e, maddesel yani somut anlamda hem de E, manevi anlamda son derece olumlu gelişmelere gebe olacak. O yüzden e, zorlansanız da e, dediğim gibi bu kararınızdan vazgeçmeyin. Sürece kendinizi bırakın, akışa bırakın. E, günün sonunda gerçekten kazanan siz olacaksınız. Kendiniz için her şeyden öte diyebilirim sevgili arkadaşlar. Zaten burada da e, böyle e, ben zaten bu insanın niyetini biliyordum dediğinizde hani bir farkındalığınız zaten ol- olacak. E, hani bunu göre göre e, bu kararı vereceksiniz. E, bu bir dediğim gibi iş yerinden uzaklaşma, iş yeri değişikliği e, olabilir. Belki bir şehir değişikliği olabilir. Belki bir ilişkiyi geride bırakmak olabilir. Belki bir arkadaşınızla aranıza bu sebepten dolayı mesafe koymak olabilir gibi gibi. Ama bu her neyse e, yapmaktan vazgeçmeyin. E, çünkü sizi yepyeni, olumlu, e, maddi manevi yeni bir döneme hazırlayacak bir şey olacak diyebilirim sevgili arkadaşlar. Evet, umarım sizler için faydalı bir danışmanlık olmuştur. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kocaman sevgiler. Hoşça kalın.